Bugün tavada döner yapacağım. Bir tane bütün tavuk aldım. Bu bütün tavuğun bütün parçalarını bu tavuk dönerde kullanacağım. Şimdi bütün tavuğumu parçalamaya başlıyorum. Önce tavuğumuzu ters çevirelim. Evet, tavuk nasıl parçalanır? Önce biz tavukları parçalarken butlarından ayırıyoruz. Daha sonra tavuğun kanatlarını ayıracağım. Yapacağım döner için sadece but ve göğüs etlerini kullandım. Şimdi bazı baharatlarım var. Pul biber, kekik, kimyon, tuz ve tatlı toz biber. Bunları böyle bir karıştırayım. iki yemek kaşığı yoğurt. Yarım çay bardağı sıvı yağ kullanıyorum. Şimdi hazırlamış olduğumuz bu sosumuza tavuk etlerimizi alalım. Sosumuzu tavuk etlerimizle buluşturduk. Şimdi ben bu halde bir yarım saat bekleteceğim. Sos ve tavuk etleri iyice birbirini bulsunlar.
Tepsimin üzerine streç film aldım. Şimdi hazırlamış olduğum tavuk etlerini böyle streç filmimizin üzerine alıyorum. Tavuk etlerimizin üzerine ikinci bir streç alıyorum. Tavuk dönerimi yaklaşık üç saat dondurucuda bekleteceğim. Hazırlamış olduğum döneri yeterince buzlukta beklettim. Şimdi streç filmden ayırıyorum. Şimdi dönerimizi uygun şekilde ince ince dilimlere ayırarak kesip tavamıza alalım. Bu döneri bu şekilde yaparak dolabınızda çok uzun süre bekletebilirsiniz. Daha da güzel olur. Dilimlemiş olduğumuz tavuk dönerimizi daha önceden ısıtmış olduğum tavama alıyorum. Dönerimiz yeterince pişti. Şimdi dönerimi tabağıma alıyorum. Yiyenlere afiyet olsun.